Öğretmenim beni
Çocuklar merhaba.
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 Şimdi Piri Reis kitabımızla ilgili yaptığımız etkinliğe geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Tamam, o zaman açıyorum bakalım nasıl bir şey hazırladık. Soru cevap işte geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam. Hop, geldi. Evet.
Evet geldi.
Şimdi ne yapacağız? Bunu başlayacağız, tamam mı? Sırayla önce kim ilk soruyu cevaplamak ister? Çarkı kimin için döndürelim?
Ben
Tamam. Hadi bakalım çarkı senin için döndüreceğiz. Hazır mısın?
hazırım.
Evet, başlıyoruz. Evet. Oku bakalım.
Piri Reis'in insanlığa en büyük armağanı nedir?
Evet. En büyük armağanı neydi? Bir şey çizmişti. Ne çizmişti?
Bir harita.
Harikasın. Çok güzel. Piri Reis'in en büyük armağanı çizdiği haritaydı. Şimdi Diyar'cığım sıra sende. Çevirelim mi senin için çarkı?
Ben çevirebiliyor muyum öğretmenim?
Sen çevirebiliyor musun? Bir dene bakalım.
Tamam. Döndür dedim.
Evet, geldi.
Bende gözükmüyor ki.
Görünüyor mu şimdi?
Tuba öğretmenim.
Efendim.
Görükmüyor bende. Kırmızı bir şey var. Bir ara hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam, o zaman sana çıkan soruyu ben okuyayım.
Gözükmüyor.
Piri Reis kitabı. Hazır mısın? Sesim geliyor mu?
Bende gözükmüyor ki.
Tamam, abinden yardım iste. Abinden yardım ister misin?
Abi ne, nasıl yani?
Abinden yardım iste. Ekran gelsin sana da. Bir sıkıntı var sanırım. Kırmızı ekran görünüyor dedim ya.
Yok. Ne görünmesi gerekiyor?
Şimdi bir tane çark görünecek ve şey var, ok var.
Evet hocam. Evet görünüyor çark.
Piri Reis. Tamam, tamam o zaman. Şimdi ben bunu okuyacağım. Hazır mısın? Piri Reis Kitab-ı Bahriye kitabında neler anlatmıştır? Evet. Çocuklar kapıyı kapatın. Evet. Piri Reis Kitab-ı Bahriye kitabında neler anlatmıştır? Bahriye ne demekti? Evet.
Denizcilik demektir.
Harikasın. O zaman kitapta neyi anlatmıştır?
Denizcilik.
Süpersin. İkiniz de ne kadar güzel cevapladınız ya. Kitabı çok güzel okumuşsunuz. Şimdi çarkı kimin için döndürüyoruz?
Ben
Evet, haydi bakalım. Başlıyoruz. Hop, dönüyor.
Bak bende gene gözükmüyor. Ha şimdi gözüküyor.
Evet. Şimdi okuyorum. Hazır mısınız?
hazırız.
Kitab-ı Bahriye kitabını yazarken Piri Reis'in aklına gelen fikir nedir?
Büyük bir hayali
Evet.
vardı. Büyük bir hayali vardı.
Aklına gelen ilk fikir nedir? Piri Reis Kitab-ı Bahriye kitabını yazarken. Bu kitabı yazarken bu neydi? Denizcilikti değil mi? Denizcilikle alakalı şeyleri yazmıştır.
Denizcilik işler yazmıştır.
Evet, şimdi çarkı kimin için döndürüyorum?
Yer için.
Evet, geliyor. Haydi bakalım.
Ah, bu soruyu yapmıştık zaten. Şimdi tekrar çeviriyorum çarkı. Allah Allah, neden hep aynı soru geliyor? Çarkta bir sıkıntı çıktı galiba. Evet. Piri Reis'in haritası nasıl bir haritaydı? Hangi bilgileri içeriyordu?
Hayvanlar, keşifler,
Çok güzel. Canlılar. Evet, başka?
canlılar,
Hı hı.
ağaçlar.
İklimler, bitkiler, evet.
Benim aklıma başka bir şey gelmiyor.
Tamam. Bir de coğrafi bölgeler vardı değil mi? Bu bilgilerin hepsini içeriyordu.
Evet.
Harikasın Diyar'cığım. Şimdi çark kimin için dönüyor?
Ben
Tamam, haydi bakalım başlıyoruz. Evet, Muhittin Piri kaç yılında nerede doğmuştur?
gelip denizinde.
2020.
Bir daha söyle, duymadım.
Gelibolu sahasında.
Gelibolu Yarımadası'nda. Evet. Peki kaç yılında doğmuştu?
470'te doğmuştu.
Wow, harikasın, süpersin. Evet, çok güzel. Çocuklar ne kadar güzel yaptınız. Harika. Peki şimdi çark kimin için dönüyor? Evet, hadi bakalım Diyar'cığım, çark senin için dönüyor. Başlıyoruz. Evet, Muhittin Piri amcası ile hangi denize açılmıştır? Diyar'cığım ses geliyor mu?
Evet geliyor.
Tamam. Muhittin Piri amcası ile hangi denize açılmıştır? Canlı dersimizde okurken bu kısmı da sen okumuştun Diyar'cığım. A ile başlıyordu bu denizin adı.
Evet.
Bulamadım.
Akdeniz olabilir mi?
Evet, Akdeniz.
Tamam, çok güzel, harika. Çocuklar çok güzel cevapladınız. Kitabınızı çok güzel okumuşsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere o zaman. Bay bay.
Bitti mi?
Evet.
Tuba öğretmenim.
Bir daha gel, kaç ders daha var Tuba öğretmenim?
Efendim çocuklar.
Tuba öğretmenim.
Kaç ders daha var?
Bir saniye efendim.
Şey ders bitti.
Kaç tane daha ders?
Tuba öğretmenim.
Bir saniye çocuklar, duyamıyorum sizi.
Tuba öğretmenim.
Tuba öğretmenim.
Efendim. Duyamıyorum sizi
Tuba öğretmenim.
Ya bir
çocuklar.